Evet. Ve bir de ufak bir dalgalanma var.
Silikon kütlesinde bir değişim var.
Herhalde bir kuştur. Başladığımızda uçar gider.
Moleküllerini ayırma başlatılıyor.
Durumu nasıl?
İyileşecek. Ama hafızasında biraz bozulma var. Özellikle de kısa dönem hafızada. Şu anda kazayı ya da son zamanlarda olanları kesinlikle hatırlayamıyor.
Peki kalıcı mı?
Olabilir. Zaman gösterecek. Görmek isterseniz şu anda uyanık.
Aa, hayır, ben en iyisi bekleyeyim.
Hayır, girebilirsiniz ama çok kalmayın. Dinlenmesini istiyorum.
Merhaba dostum.
Merhaba.
Başımı çarpmışım.
Evet.
Doktor bir kaza geçirdiğimi söyledi. Bir araba çarpıp kaçmış. Pek bir şey hatırlamıyorum. Babam öldü değil mi?
Çok tuhaf geliyor.
Merhaba. Duyar duymaz geldim.
Seni hatırlıyorum. <laughs> Bilmem.
Nasılsın?
Hatırladığım son şey iyi oldu. Bir yerlerde.
Hala iyisin. Seni seviyoruz Harry.
Uzun zamandır sanki başka bir yerlerdeydim. Ama artık yuvama döndüm.
Dönmen çok güzel.
Kusura bakmayın çocuklar ama gitmenizi isteyeceğim.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Tamam, yarın görüşürüz.
Tamam. Harika.
<laughs> Hadi biraz uyu. Bence yakında düzelir.
Bence de.
Sizin de aranız düzelmiş gibi.
Evet.
Çok iyi arkadaşların var.
En iyi dostlarım. Onlara canımı veririm.
Takım Yıldız Restoranı pazartesi 19.30. Evet.
Benim.
Aa! Geliyorum.
Peter, kapıyı açamıyorum.
Yine mi sıkışmış?
Gel de bana yardım et.
Tamam, geldim. Merhaba.
Eleştiriler.
Aa!
Hiç beğenmemişler, benden nefret ediyorlar.
Senden nefret edemezler.
Genç Bayan Watson güzel bir kız. Göze hoş geliyor ama kulak tırmalıyor. Cılız sesini ön sıradakiler bile duyamadı.
Saçmalamışlar, ben de oradaydım.
Sen de ön sıradaydın.
Evet ama bak, sen harikaydın. Bu sadece bir eleştiri. Bunlara artık alışman lazım. Biliyorum da söylüyorum. Örümcek adama bile sürekli yükleniyorlar.
Bunun seninle ilgisi yok. Benimle ilgili. Benim kariyerimle.
Biliyorum, sadece moralini bozmalarına izin vermemelisin diyorum. Kendine inanmalısın. Attan düşünce pes etmeyip tekrardan.
Bırak şu at laflarını. Neler hissettiğimi anlamaya çalış. Sadece şu kelimelere baktıkça sanki babam yazmış gibi geliyor.
Bütün ekipler, 54. ve 6. cadde çevresindeki ekipler cevap verin. Bir vinç kontrolden çıktı, dikkatle yanaşın.
Git canlarını oku. Özür dilerim.
Aman tanrım. Adam 7'den merkeze. Bizi gönderdiğiniz vinç olayı sandığımızdan daha büyük. Hemen büyük donanımlı bir ekip gerekiyor.
Jeneratörü kapatın! Hemen!
Tamam Gwen, bir sırrım var. O da fotokopi makinesi. Arka planda bu şeyin ne işi var?